Merhaba çocuklar. Masal Perisinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç sevimli domuzcuğun macera dolu hikayesini dinleyeceğiz. Bu hikayede çalışkanlık, kardeşlik ve akıllı kararlar çok önemli. Üç küçük domuzcukla birlikte nefeslerinizi tutun ve masalımız başlasın. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın kıyısında anneleriyle birlikte üç küçük domuzcuk yaşarmış. Günlerden bir gün artık büyüdüklerini düşünmüşler ve kendi evlerini yapmaya karar vermişler. Birinci domuzcuk hızlıca bir ev yapmak istemiş, samanları toplamış ve kısa sürede evini yapmış. Mis gibi oldu, şimdi dinlenme zamanı demiş gülerek. İkinci domuzcuk biraz daha sağlam bir ev istemiş. Ormandan topladığı tahtalarla güzel bir tahta ev yapmış. Bu yeterince sağlam demiş gururla. Üçüncü domuzcuk ise çok dikkatliymiş. Tuğlaları taşımış, harç karıştırmış, günlerce uğraşmış ve çok sağlam bir ev yapmış. Evim güvenli ve dayanıklı olmalı demiş kendinden emin bir şekilde. Ama o ormanda bir de büyük bir kurt yaşarmış. Domuzcukları gören kurt birinci domuzcuğun saman evine gelmiş. Kapıyı çalmış. Aç kapıyı domuzcuk, yoksa üflerim püflerim evini uçururum demiş. Domuzcuk korkudan kapıyı kapatmış ve kurt saman ev yerle bir olmuş. Domuzcuk hızla kardeşinin tahta evine kaçmış. Kurt pes etmemiş, tahta eve gelmiş ve kapıyı çalmış. Açın kapıyı domuzcuklar, yoksa üflerim püflerim evinizi uçururum demiş. Yine kapı açılmamış. Kurt derin bir nefes almış. Tahta evde yıkılmış. İki kardeş son hızla üçüncü kardeşlerinin tuğla evine koşmuşlar. Üçüncü domuzcuk onları içeri almış ve kapıyı sıkıca kapatmış. Kurt yine gelmiş ama bu sefer karşısında sapasağlam bir ev varmış. Ne kadar üflediyse de tuğla ev sağlam kalmış. Kurt yorulmuş, öfkelenmiş ve ormana doğru kaçmış. Üç küçük domuzcuk ise birbirlerine sarılarak gülmüşler. Birlikteysek hiçbir şey bizi yıkamaz. O günden sonra üç kardeş birlikte yaşamış, birlikte çalışmış ve mutlu mutlu oyunlar oynamışlar. Ve işte böylece üç küçük domuzcuk birlikte yaşamanın ne kadar kıymetli olduğunu öğrendiler. Birlik olunca korkular bile küçülüyor, sevgi dolu bir yuva her fırtınaya dayanabiliyor. Küçük olan öğrendi ki sadece hızlı ev yapmak değil, sağlam ev kurmak da önemliydi. Ortanca domuzcuk anladı ki güvenlik iyi planlı olur. Büyük domuzcuk ise paylaşmanın ve kardeşlerini korumanın gerçek güç olduğunu hatırladı. İşte böyle çocuklar. Her masal bize küçük ama önemli bir şey öğretir. Bu masalda da gördük ki sevgiyle yapılan işler en güçlü duvarlardan bile sağlamdır. Ve birlikte olursak hiçbir kurt bizi yıkamaz. Yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.